Evet, şimdi karavanımızı O403 olarak aldık. Çok işi var, bizi çok uğraştıracak. Karavan yapma meraklısıyız işte, böyle oradan buradan araştırdık. Dedik biz de alalım yapalım dedik, karar verdik, aldık. Ama tabii çok işi var. Önce bir çürüklerinden kurtulacağız. Çürükleri böyle komple altını yenileyeceğiz. Altı baştan aşağı işte çürükler, buralar, tekerleklerin diskler, miskler falan komple yenilenecek. Yani bayağı bir işi var. Şöyle bir 5-6 ay kadar öyle tahmin ediyorum. Sadece arabanın karavana başlamadan önceki işlerimiz var. Yani komple yeni çürüklerden tamamen kurtulacağız. Çünkü yaptım mı, güzel bir şey yaptım mı, eğer onda bir çürük kalırsa benim bu kafamı kurcalar yani. Ben o yüzden yaptığım zaman temiz yapmak istiyorum. Şu çürüklerden bir kafam rahat etsin diyorum. Ondan sonra bakarız. Devam. Şimdi burası bagaj bölümü. Buraya terse dubleks diyorlar. Terse dubleks yapacağız. İki tane yatak koyacağız buraya. Kapakları sabitleyeceğim. Sabit olacak, açılmayacak. Diğer taraftan kapakları açılacak. İşte bunun işte temiz su, pis su falan bunları yerleştirdikten sonra kalan alanları depolama alanı yapacağım. İki tane de böyle çift kişilik yatak yapacağım. Şimdi bunun içinde önce bu yüksek tarafları, şu gördüğünüz yüksek tarafları zemini indireceğiz, aşağı indireceğiz. Böyle komple keseceğiz falan. Zemini indirdikten sonra tabii bunun yalıtım işi var falan, onları da halledeceğiz. Bu şu arka tarafı, bu arka tarafta şu camdan itibaren şuradan şöyle bir yarım metre daha önden şöyle bir şey yapacağız. Şu komple burasını yatak odası yapacağız. Yatak koyacağım. Şu büyük camları bırakmayı düşünüyorum çünkü geniş olsun. Şurada iki tane şey var. Klima havalandırması var. Onlara da cam koyacağım. Üstten cam, böyle yanlardan geniş bir havadar bir şey olacak. Yatak odası olacak. Sonra buraya tuvalet banyosunu yerleştireceğim. Şöyle şuraya tuvalet banyo. Tuvalet banyonun karşısına da bir gardırop, malzemeleri, eşyaları koyabileceğimiz bir yer koyacağım. Bunlar da genelde zaten şey oluyor. Böyle yerleşim planı standart oluyor. Böyle çok değiştirmeye de gerek kalmıyor. Ama ben böyle absürt bir şey istiyorum diyorsan da tabii bize kendimize kalmış bir şey. Tuvalet banyodan sonra buraya şöyle bir tane, şuradan şöyle kapatacağız. Buraya bir tane mutfak, şöyle çok da bir alanı kaybetmek istemiyorum. Banyoyu yaptıktan sonra buraya bir oturma grubu koyacağım. Güzel ama tabii oturma grubunu yani koltuk takımı alarak değil de bu otobüsün şekline göre özel yaptıracağız. Daha sonra üstlere komple böyle güzel bir aydınlatma yapacağım şöyle. Bu yan taraflara şöyle tuvalet banyodan sonra güzel bir dolap, malzeme koyma yerleri falan. Ona göre çok güzel bir şey uyduracağız. Şurada iki tane koltuk koyacağım. Tabii bunun karavan 4+1 yapacağız. İki koltuk buraya koyacağım. Oraya 4+1 olacak. Ondan sonra işte bakalım bir bitecek. Yani başladık. İnşallah bitireceğiz. Daha da güzel bir şeyler çıkacak ortaya. Yap.
Şimdi otobüsü görmek isteyen olabilir. Gelip göze görebilirler, gezebilirler. Biz bunu yapacağız bakalım. Nasip olursa biraz kullandıktan sonra satmak istiyoruz. Önce bir kullanalım. Var mı sıkıntısı görelim. Ondan sonra satmak istiyoruz. Bu konuyla ilgili bana ulaşmak isteyen varsa ulaşabilir. Benim Hüseyin Altun adım. Telefon numaram da 0506 025 41 78. Aramak isteyen, bilgi almak isteyen arayıp ulaşabilir. Tabii ki buralarda da çok fazla işlerimiz var.